Ne yapacağız? Konuşmayacak mısın? Ha? Artık bizi yorma oğlum. Öğleden sonra gel güzel güzel konuş şunları, tutanağı alalım. Tamam mı oğlum? Alın bakalım nezarethaneye arkadaş.
Günaydın başkomiserim.
Günaydın.
Bu sabah cesedi bulunan iş adamının ön dosyası. Otopsiye verdiler. Şakakta kurşun yarası var.
Bu çöplükte bulunan cesetin kimliği tespit edildi mi?
Takibi sürüyor amirim. Henüz bir gelişme yok.
Tabii gelişme olması için gelişmiş bir teşkilat gerekmekte. Onun için de gelişmiş insanlar bulmak lazım.
Buyurun amirim.
Öyle kendi kendime konuşuyorum ki lisanımı geliştireyim.
Nasıl geçti sorgu?
İyi geçti, biraz uğraştırıyor ama öğleden sonra konuşturacağız inşallah.
Sabaha karşı çıkmışsın şubeden. Ne zaman döndün geri?
Bizim tarafta bir laf vardır, aklımın mıhı yok diye. Ha bugünler böyleyim, uyku durak yok, dönüp dolaşıp emniyete geliyorum.
Ne yapacağız Ferit'i?
Ben işleme koydum müdürüm. İstifası kabulümdür. Dengesiz bir eleman.
Bu çocuğu kazandır bize Tahir arkadaş.
Bakacağız, deneyeceğiz.
Hepimizin ihtiyacı var böyle elemana. Senin de.
Benim bu çocuğu adam etmem için tulumunu çıkarmam lazım.
Ne lazımsa yap.
Biraz ensesinden iteledik. İstifa verdi.
Sen de küfür etmişsin.
Ettim. Ederim.
Ben bir çağırıp konuşayım diyordum.
Halledilecek bir şey varsa ben hallederim müdürüm. Siz çağırmayın.
Sen çok mu ters adamsın Tahir Kemal?
Yok. Ters değilim. Düzümdür.
Sen gene de beni dinle.
Dinlerim amirim.
Ferit komiserin istifa etti, doğru mu müdürüm?
Emniyette paparazzi mi besliyorsunuz oğlum siz? Hadi işinize bakın. Hadi.
Afiyet olsun abi. Ya şimdi seni geçirdim aklımdan ha. Hayırdır erkensin bugün? Yok mu cinayet falan? İşler kesat mı gitti şubede?
Olmaz olur mu Feyzo? Buzluk tam kapasitede olur.
Ne söyleyeyim sana, açalım bir ufak.
Ya sen keyfine göre söyle bir şey. Ben bir tek içerim o kadar yani. Nasılsın Feyzo, iyi misin?
Vallahi iyiyim benim babam ya. Hoş gelmişsin, başım gözüm üstüne gelmişsin. Sen nasılsın?
Bilmiyorum. Otel odasından çıkayım, emniyet odasına, oradan gene otel odasına. Böyle geçiyor hayat. Bana bir ev bulsak şu yakınlarda bir yerde ya. Ben bu otel odasından sıkılmışım biraz ya.
Burada değil de bakarız. Bulursan merak etme. Ya Tahir, yengen ikide bir söyle alsın kızı, Neslihan'ı gelsin bir gece diye. Ne yaptınız öbür tarafta, işler nasıl? Görüştünüz mü bir daha?
Kendimi görecek halim yok aynada yani.
Öyle bir tatsız mısın bu akşam benim öyle geli? He?
Öyle özel bir şey yok yani. Ya bu İstanbul güzel memleket Feyzo ya.
Öyle.
Ama biraz suyu bulanık biliyor musun? Bir de gelir gelmez başımıza iki tane piyango çıktı.
Nasıl piyango?
Ya bilirsen işte ilk işimizi aldık gitti, yardımcımız katili vurdu. Onunla bir taraftan uğraşıyorum.
Ha. Ne yapacaksın?
Bilmiyorum Feyzo ya. Adamın kafası biraz dağınık biliyor musun? Araştırıyorum, soruşturuyorum. Bilmiyorum.
Şeyi hatırlıyor musun bıçakçı pazar cinayetini?
Ya, hatırlıyorum.
Herifi yakaladık, kaburgalarını kırdım.
Ee, yakaladık. Benimle mücadele etti. Etkisiz hale getirdim yani, hatırlıyorum.
Hiç kınamadan ölüydü.
Öyle. Ya pilavcı Mehi. Ay. Üç tane adamı doğramıştı biliyorsan.
Söz temsili. Ben de gözünün önünde doğruyaydı. Ne yapardım? Soruyor ama.
Bana hile yapıyorsan.
Yakalandık. Uzaklaştırma aldık. Kimdi amirin adı neydi?
Zülfikar güzel.
Ha, seni kovdu. Ne hissettin?
Hmm. Sokakta kalmış gibiydim Feyzo.
O gün bugündür sokaktan başını sokacak delik bulamıyorsan. Tahir Kemal. Ya sen hepimize örnek oldun, parmakla gösterildin ha. Fırsat ver çocuğa, fırsat ver, fırsat ver. Kestirip atma.
O başka.
Nasıl başka?
O hadise başka, bu hadise başka.
Ne başka oğlum?
Başka.
Ne başka kitledin gene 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 azim taşı deli ha.
Gel.
Müsait misiniz amirim?
Aa Cemil, ne haber ya? Hoş geldin. Ne işin var senin burada?
Rapor için gelmiştim amirim.
Gel bakalım, geç otur. Nasılsın, iyi misin? Ağrın sızın var mı?
İyiyim amirim, sağ olun. İfademi vermişken bir geleyim uğrayayım, bir emriniz var mı diye sorayım dedim amirim. Amirim, şimdi dışarıda çocuklarla konuşuyorduk da... Ferit komiserim gelecek mi diye sordular.
Çok mu seviyorsunuz Ferit komiserinizi?
Amirim, size olan güvenimiz, inancımız sonsuz. Siz çok adil bir insansınız. Yanlış anlamayın ama... Ferit komiserim için sizinle çalışmak çok önemliydi amirim. Dosyalarına bakmışsınızdır. Bugüne kadar hiçbir yanlışı yoktur. Yani sırf benim bir hatam yüzünden bir adam vurmak durumunda kaldı amirim.
Oğlum siz benden ne istiyorsunuz amiriniz, memurunuz? Ferit komiseri ben mi yargılayacağım? Ferit komiseri emniyet yargılayacak. Orada lehine bir karar çıkarsa biz de arkasında dururuz, destek oluruz. Ben kanun adamıyım oğlum. Ben hukuka inanırım. Hukuk ne derse olacak. Benimle çalışan arkadaşların da hukuka saygı göstermesi gerekir. Bir cemiyette eğer ki hukuk yoksa, hukuka inanç yoksa orada şerefsizlik, haysiyetsizlik ortaya çıkar. Anlatabiliyor muyum?
Tabii amirim, doğrudur.
Ben de araştırıyorum, soruşturuyorum, kendi içimde muhasebesini yapıyorum ama böyle işte.
Amirim, bizim arkamızda olun. Haddim değil ama sizin desteğinize ihtiyacımız var.